Dalyan Marina'da rakı balık yapılabilecek en güzel mekanlardan birindeyiz. Alarga'dayız. O zaman gidiyoruz. Hoş buldum, teşekkürler. Ben bir tane ara sıcak olarak Alarga lokum istiyorum. Buranın meşhurmuş.
Tabii efendim, derhal.
Tamam, mezeleri de size bırakıyorum.
Efendim ne içersiniz?
Rakı alabilirim.
Rakı. Tamam efendim, derhal hemen hazırlıyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Alarga lokumumuz geldi ve tabii ki şefimizin tavsiyeleriyle beraber. Şu tavsiyenin güzelliğine bakar mısın? Marul yatağında çili soslu karides. Ama önce Alarga lokumu yiyorum çünkü çok meşhur. Deniz mahsulleri, Ege otu ve tabii ki de özel sosuyla beraber levrek. Çok güzel görünüyor. Bakalım tadı nasıl. Var ya, mükemmel bir şeymiş ya. Gerçekten çok farklı bir lezzet. Kesinlikle deneyin bunu. Şefimizin tavsiyesi karidesi deneyelim. Çili soslu, haşlanmış bir karides. Hmm. Çok iyi. Dalyan'a geldiğinizde bu lezzetleri beraber deneyelim dediğin kişiye göndermeyi unutma.